Arkadaşlar IRMAĞA çok güzel e, bir şeyler aldım. Sizinle birlikte vermek istedim. O da görmemişti daha zaten. Bunu boş ver.
Çok güzel.
Getir gösterelim. Hatta ben şuraya geçeyim çünkü buradan gözükmüyor. Bunu aldım.
Onu. Anne bu kaç metrelik?
Ondan sonra şu saçları aldım. Doğum gününde takarım diye. Şöyle.
Anne tırnaklar çok güzel.
Şöyle bir toka aldım.
Evet. Aa, çok tatlı.
Şöyle bir toka aldım. Artık eski tokalarını takmıyor. Onlar bebek tokası diyor. Değil mi Irmak?
Şöyle evet. <gasps> Çok güzeller.
Tokaları aldım.
Tokalar.
Artık küçük gelenlerini de kuzenlerine vereceğiz.
<gasps> Çok güzel.
Bebek gibi gördüklerine bakın.
Ben sana takabilir miyim? Çok güzel.
Bunların hepsini aldım. Çok güzeller değil mi?
Sana takabilir miyim anne?
Bakın. Güzel mi?
Evet.
Hiç teşekkür etmiyorsun.
Teşekkür ederim anne.